Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 6. Sınıf Türkçe Ders Kitabı 242, 246, 247, 248 ve 249. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz Evet Efendim. İlk sorumuz Hacivat ve Karagöz'le ilgili. Hacivat ve Karagöz ile ilgili yaptığınız araştırma sonucu elde ettiğiniz bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız. Hacivat ve Karagöz gölge oyunu Çin-Moğol geleneklerinden gelmektedir. Bizim kültürümüzde ise Orta Asya Türk boylarının Anadolu'ya göç etmesi ile birlikte gelmiştir. Anadolu'ya geçen Türkler gölge oyununu bölgeye yayılmış ve bölgeden de Avrupa'ya yayıldığı düşünülmektedir. Osmanlı Devleti'nin ilk dönemlerinde Orhan Gazi döneminde Hacivat ve Karagöz Bursa'daki cami yapımında çalıştıkları rivayet edilmektedir. Karagöz bir demir ustasıdır. Hacivat'la sürekli şakalaşırlar, cami yapımında çalışanlar da bunları temaşa edermiş. Bu durum Orhan Gazi'nin cami zamanında bitmezse kelleni alırım sözüyle caminin mimarının idamına sebep olacak duruma gelmiş. Orhan Gazi gelip de caminin neden bitmediğini sorduğunda mimar Hacivat ve Karagöz'ü sebep göstermiş. Bunun üzerine yargılanan Hacivat ve Karagöz cami yapımını olumsuz etkiledikleri için Orhan Gazi tarafından idam edilmiş. Halk tarafından çok sevilen bu ikili o günden sonra gölge oyunu yöneten hayali usta tarafından kuklalar yapılarak oyun oynatılmaya başlanmış. Bugünden sonra Karagöz ve Hacivat arasındaki diyaloglar geliştirilerek üretilmiş ve genişletilmiştir. İletişimde nezaketin önemiyle ilgili düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Nezaket bütün iletişimlerde olması gereken bir olgudur. Nezaketin, anlayışın ve kibarlığın olduğu bir ortamda insanlar rahatça konuşabilir, duygu ve görüşlerini ifade ederek bilgi alışverişinde bulunabilirler. Bazen birden farklı görüşler olabilir. Nezaketin olduğu bir yerde insanlar farklı görüşlerini çekinmeden açıklayabilir ve yargılamadan dinlerler. Sözün kısası nezaket hangi ortamda olursa olsun ortama bir yumuşaklık ve huzur verir. Nezaketli bir ortamda gerginlik yoktur ve herkes rahat hisseder. Nezaket nerede olursa olsun değerlidir. Konuşmalarımızda nezaketi kural haline getirmeli ve bu ölçüde kalmalıyız. Okuduğunuz metinde geçen ve aşağıda sözlükteki anlamları verilen kelimeleri bularak peteklere yerleştiriniz. Arka tarafında kırmaları çok, bacakları dar bir pantolon türü, potur. Hukukçuların, üniversite öğretim üyelerinin, din adamlarının mezuniyet törenlerinde öğrencilerin elbise üstüne giydikleri uzun, yanları geniş düğmesiz giysi, cübbe. Saygı göstermek, saymak, değer vermek anlamında kullanılan iki kelimeden oluşan fiil, itibar etmek.
Yazı yazmak, desen çizmek veya basmak için kullanılan türlü renklerde sıvı madde, mürekkep. Evlerde çeşmeden su taşımayı iş edinmiş olan kimse, saka. Uygun, yerinde, beğenilen, hoş görülen, kabul edilen anlamlarında kullanılan bir kelime, münasip. Seyrek olarak arada bir, bazen, zaman zaman anlamlarında kullanılan bir kelime, arada sırada. Büyük ve gösterişli ev, konak. Bir yere çakmak, çivilemek anlamında kullanılan bir fiil, mıhlamak. Potur, cübbe, itibar etmek, mürekkep, saka, münasip, arada sırada, konaklamak, mıhlamak kelimelerinin kullanıldığı bir konuşma yapınız. Arada sırada konağın tahtaları gıcırdar, biz de babamla bu tahtaları mıhlardık. Konağımız iki katlı, cumbalı bir evdi. Konakta halamla birlikte oturmaktaydık. Halamın çok sevdiği bir saka kuşu vardı. Her sabah bu saka kuşunun cıvıltısıyla uyandırırdı tüm konağı. Bir gün halama görücü geldiğini duyduk. Dediler ki mürekkep yalamış, çok itibarlı bir zattır kendileri. Ev ahalisi hazırlıklarını yaptı. Görücü gelecek saati beklemeye başladı. Halamın etekleri zil çalıyordu. Gayet heyecanlıydı. Görücü gelecek gelinlik kızı sonuçta. Kapıda görücü ahalisi görüldüğünde altında poter bir pantolon, üstünde bir cübbe, ne alakaysa ilginç giyimli bir adam geldi. Biz önce dalga geçiyorlar sandık fakat laf lafı açtıkça işin aslı anlaşıldı. Meğerse o potur pantolonlu adam pek de aklı selim biri değilmiş. Halam kızarak ben bu deliye mi varacağım dedi. Dedem ne münasebet efendim, bizim kızımızı buna mı layık gördünüz deyip adamları apar topar kovduk. Metnin başlığıyla içeriği arasında nasıl bir ilişki vardır? Metnin içeriğinde bu söz sürekli tekrar etmektedir. Hacivat ve Karagöz'e neden nezaket ifadelerini öğretmek istemektedir? Hacivat, Karagöz'ün de kendisi gibi saygın biri olmasını istemediği için nezaket ifadelerini öğretmek istememektedir. Karagöz nasıl biridir? Karagöz okuma yazma bilmeyen, söylenenleri sürekli yanlış anlayan kaba bir insandır. Metnin sonunda Hacivat Karagöz'e neden kızmaktadır? Karagöz Hacivat'ın her dediğine evet efendim, öyledir efendim, münasiptir efendim diye karşılık verdiği için kızmaktadır. Görgü kurallarına uymak bize neler kazandırır? Görgü kuralları hayatımızın her alanında vardır. Aile ziyaretlerinde, bir gezmeye gittiğimizde, konuştuğumuzda veya gün içerisindeki bütün zamanlarda görgü kurallarına uyulması gerekir. Görgü kuralları toplumsal düzeni sağlamak, saygı, sevgi ve empati gibi ilkeler barındıran kurallardır. Kurallar sayesinde toplumsal düzen sağlanır. Toplumsal düzenin olması görgü kurallarına bağlı olup böyle bir toplumda saygı, sevgi, anlayış gibi hayatın her alanında gereklidir. Mesela bir aile toplantısında veya arkadaşlarla görüştüğümüz zaman eğer herkes görgü kurallarına uyuyor ise o ortamda küfür gibi aşağılayıcı kötü sözler söylenmez, saygı ve sevgi çerçevesinde davranılır.
Aşağıda verilen özelliklerden okuduğunuz Evet Efendim metninde görülenleri örnekteki gibi yuvarlak içine alınız. Küçük bölümlerinden her birine sahne denir. Seyirci karşısında oynanır. Dram, komedi gibi türleri vardır. Sahne sanatı olarak da adlandırılır. Oyunla ilgili detaylar parantez içinde verilir. Eseri sahnede canlandıran kişilere yazar denir. Oyunun büyük bölümlerinde perde denir. Çıkan kelime tiyatro. Evet Efendim metninin tür özelliklerine uygun bir metni defterinize yazınız. Kişiler dede, nine, torunlar. Yer oturma odası. Dede ve nine bir sobanın başındadır. Onların etrafında torunları oturur. Birinci torun, dede hadi bize bir anını anlat. İkinci torun, evet dede, hatta mümkünse içinde ninemin de yer aldığı bir anınızı anlat. Nine, bey anlat bizim şu göç olayını da çocuklar bilsin atalarının ne zorluklar yaşadığını. Bilemedim ki hanım, çocukları da üzmeyelim şimdi. Dede sen hep demez misin geçmişini bilmeyen geleceğini kuramaz diye, o zaman anlatın biz de bilelim geçmişimizi. Peki o halde başlıyorum anlatmaya. Dede bir iki öksürür, suyundan bir yudum alır ve başlar. Kurtuluş Savaşı'ndan sonraydı. Köyümüzü askerler bastı. Bize bir saat içinde köyü terk etmemizi söylediler. Ne yapacağımızı şaşırdık. Ninenizle o zamanlar daha yeni evlenmiştik. Ben savaştan gelmiş genç bir erdim. Anamla babam ben savaştayken kahrıma dayanamayıp ölmüşler. Geriye döndüğümde kimsesizdim. Nineniz bana sahip çıktı. Nine ile dede birbirine bakışır. Nine elini dedenin elinin üzerine koyar. Dede, askerin verdiği emirden sonra bunlar bize bir fenalık yapar diye korktum. Koşa koşa eve girip ninenizi erkek kılığına sokmaya çalıştım. Evdeki önemli olan eşyaları, birkaç parça kıyafeti yanına almasını ve bir de yolluk yapmasını söyledim. Köyümüzü savunmayı çok istedik ama yüzlerce asker dört bir yanı sarmıştı. Üstelik bizi çocukla tehdit ediyorlardı. Mecbur kaldık direnemeden köyü boşaltmaya. Nineniz benim kıyafetlerimin içinin başında da fesesiyle hiç kadına benzemiyordu. Ağlaya ağlaya düştük yollara, ellerimizi hiç bırakmadık. Bizi öyle görenler iki kardeş sandılar. O gün yaşadığım acı yüreğimden hiç kalkmıyor. Hala o acıyı duyuyorum. Nine ağlamaya başlar ve burnunu çeker. Ağlama koca kadın, zordu topraklarımızı terk etmek ama burada yine vatanımızda ve milletimizde birlikteydik. Tabii insan ne olursa olsun doğduğu yeri unutamaz ve orası hep bir başkadır. Ya işte böyle çocuklar, göç etmek zorunda kaldık, geldik buralara yerleştik. Sizin analarınız babalarınız oldu ve sonra siz geldiniz hayatımıza. Yüreğimizdeki o acı baki kalsa da sizin sevginiz her şeye bedel.
Aşağıdaki soy ağacında verilen akrabalık ilişkilerini açıklayan cümlelerden hareketle soy ağacını çözümleyiniz. İrem kimin eşi? Tolga'nın. Şule'nin kayınbabası kimdir? Ali. Hasan Bey ile Yeşim Hanım'ın en büyük torunu kimdir? Ceren. İkizlerin teyzesi kimdir? Sevim. Aşağıdaki cümlelerde yer alan ünlemleri karşıladıkları duygularla örnekteki gibi eşleştiriniz. Seslenme, haydi gidiyoruz. Coşku, yaşasın 23 Nisan. Üzüntü, vah yazık bu çocuğa. Şaşırma, ya öyle mi bilmiyordum. Okuduğunuz metinde yer alan ünlemleri ve karşıladıkları duyguları örnekteki gibi aşağıya yazınız. Tüh Allah iyilik versin, kızgınlık. Tüh suratıma be, kızgınlık. Öyle değil canım, kızgınlık. Yaparım öyleyse be, Hacivat, coşku. Aşağıdaki metni okuyunuz. Metinde boş bırakılan yerleri metnin akışına ve anlam bütünlüğüne uygun şekilde doldurunuz. Hamza, hafta sonu tiyatroya geliyor musun? Tabii ki geliyorum. Biletimi aldım bile. Ben de birkaç internet sitesine baktım ama hangi siteden bilet alacağıma karar veremedim. Bunun için düşünmene gerek bile yok. Devlet tiyatrolarının kendi sitesi olan devtiyatro.gov.tr adresinden biletini güvenle alabilirsin. Bu siteden alışveriş yapmak güvenli mi? Tabii ki güvenlidir. Zaten gov veya edu uzantılı siteler tamamen güvenlidir. Bunu öğrendiğim iyi oldu. Bundan sonra ihtiyaç duyduğumda bu uzantıya sahip sitelere bakacağım. Ben zaten güvenli internet konusunda buna hep dikkat ederim. Teşekkür ederim Hatice. Ben de biletimi alıp tiyatroya geleyim o zaman. İyilik konulu bir haber metni araştırınız. Bazı üniversite öğrencileri çevrelerinde bulunan yaşlı insanları ziyaret ederek hem onların işlerini yapıyor hem de onlara destek oluyor. Böylece onların dualarını ve takdirlerini alıyor. Dünyanın böylece onların dualarını ve takdirlerini alıyorlar. Dünyada hala düşünceli insanlar olduğunu göstermiş oluyorlar. Afrika'da bazı hayırseverler tarafından su kuyuları açılmakta ve suya ihtiyaç duyan kişilere sular ulaştırılmaktadır. Böylece temiz su temin etmekte zorlanan masum çocuk ve insanlara temiz su ulaşabiliyor. Bu konuda daha çok bilinç ve daha çok yardıma ihtiyaçları var. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.